Kartopu seni özleyeceğim. Ay çok kötü oldum. Ay midem bulanıyor benim, sanırım devam edemeyeceğim. Ay yapma. Şu an kendime ne yaptım ben ya? PK XD başlıyor. Bugün sizden gelen görevleri yapmaya devam edeceğim. Çok korkuyorum şu anda. Görevleri ben hazırlamadım. 7 tane görev seçildi. Benim için de sürpriz olacak çünkü görevleri bilmiyorum. Umarım zor görevler vermemişsinizdir. Abone olunduysa, like'lar da atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda başladık. Sizden gelen görevleri yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar benim için de sürpriz olacak. Hiçbir görevi bilmiyorum. Bakalım kötü cezalar vermiş misiniz? Direkt görev birden başlıyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Evet, görev 1. Bella İpek demiş ki Crazy Run'da 60 saniyede yarışı bitir. Bitiremezsen kuleye çık. Yaparız ya bence, aynen. Crazy Run'da yarışı bitireceğiz ve yarışı bitiremezsek kuleye çıkacağız. Bu arada kuleye çıkacağız derken şu kulenin tepesine çıkacağız. <laughs> Öyle bir kural var. Dikkat edelim ona, neyse tamam. Crazy Run'da 60 saniyede yarışı bitir. Oo, 60 saniyede biraz zor ama neyse. Yapmaya çalışacağım. Senin için Bella. Şimdi evet. Sizi de bekleyeyim bu arada ya. Çok mu hareketliyim ben? <laughs> Kendim oynarken farkına varamıyorum ama. <laughs> Hadi ya bir selfie çekinelim. Belki uğurlu gelirsiniz bana. Hadi gelin, herkes gelsin. İşte tıkıt tıkıt diye çektik, tıkıt. Evet, sizin PK XD'de en sevdiğiniz hayvan ne, yorumlara yazın. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Büyük harflerle emojisiz yorum atarsanız trendlere girer videomuz. Gerçekten çok güzel olur o zaman da. O yüzden büyük harflerle emojisiz yorum atın. <laughs> Crazy Run'ı 60 saniyede bitireceğim. Çok korkuyorum şu an var ya. <laughs> Hadi bakalım. Oo tamam, direkt oynuyoruz. Hiç beklemeden çok şanslıyız. Hadi bakalım. Toplamda kaç saniye? Ondan 60 saniye çıkaracağız. Aa, seni özledim diyor. Ya. Biz iyi bir takım oluruz. <laughs> Deyip duruyorum. Ya. Evet hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah 60 saniyede bitirebiliriz. Aa, 138. 138'den 60'ı çıkar. Kaç yapıyor 138'den 60 çıkarırsak? Evet. Şu anda ay, ay. Yani 80 Bitireceğiz galiba. Ha yok. 138'den yani 140'a yuvarlıyorum. 140'tan 60 çıkarırsak 80 olur. 80. Tam 80 saniyeye kadar bitirmemiz gerekiyor. Da mümkün değil. Çıkamam oraya kadar ya. Hayır. Zaten kaybettim ki ben şimdiden şu an. 60 saniyede bitirmem <laughs> konuşamadım. Bitirmem mümkün değil bakın. Gördünüz mü? Kaybettim ya. Neyse yine de yarışalım. Tamam ya olsun aynen kötü değil. Tamam kule tepesinde biraz uğraşsak çıkarız herhalde. Biraz ya. Teşekkür ederim. Sen benim en iyi arkadaşımsın diyor. Ya teşekkür ederim. Selfie çekinebilsem çekinirdim. Ah bir telefonum olsaydı. <laughs> Hadi gelin. Ya Ayla teşekkür ederim. Hadi bakalım gidelim. Heh. Çok güzel kutu kazandık. Bu da bize bir ödül oldu. 714 lira. 714 lira mı bir tek teyze? Tamam olsun olsun. Tamam olabilir böyle şeyler. Biz daha ne görevler bekliyor. Böyle gitgide zorlaşan görevler hazırlamışlar galiba. O zaman buradan çıkalım. Ya neden ağlıyorsunuz? Ağlamayın lütfen. Ben de üzülüyorum çünkü. Sen benim en iyi arkadaşımsın diyoruz. Siz de benim en iyi arkadaşlarımsınız. Hadi bakalım gidelim. Şimdi arkadaşlar şey giyineceğiz. Ayağımıza şunlardan giyinmemiz gerekiyor. Nasıl çıkacağım ben oraya kadar? İnanmıyorum ya. Evet dın dın dın. Kule derken kule orayı kastediyorsunuz değil mi kule derken? Aa. <laughs> Atlayamadım ya, olmadı. Hadi bakalım. Gelin sizinle bir selfie çekinelim. Burada da Instagram gibi bir şey var. Bilmeyenler için. Bu arada bu bir online oyun olduğu için siz de bu oyunu yükleyip yüklemeyenler için diyorum. Benimle oynayabilirsiniz. Zaten çok kişi burada şu anda. Gelenler için teşekkür ederim. Görevleri verenler için de teşekkür ederim. Ben bunu indirdim bir hata olduğu için. Evet. Şimdi bunun tepesine nasıl çıkacağız? Bir dakika. Kule bitiremezsen kuleye çık. Kuleye çık demiş. Kulenin tepesine çık dememiş. Kuleye çık demiş. Tamam anladım. Tamam çıktık ve indik. İkinci göreve geçelim mi? Sudenaz Avul demiş bunu da. Ars'taki hayvan oyunu 5 kere kazanmaya çalış. Ceza 10 elmas harca. Oh. Tamam. Hadi o zaman gidelim. Bir de orada yarışalım bakalım. Zaten nasıl diyeyim? Oradaki daha basit değil mi? Ama dikkat gerektiriyor. Çok dikkat gerektiriyor. İnşallah sonuncu olmam. Yani sonuncu olmak derken şey kastediyorum. En çok yanlış bileni kastediyorum. En çok yanlış bilen olmam umarım.
Sürpriz diyor. Wow. <laughs> Direkt çıktı, korktum. Hadi bakalım. Gidelim mi? Aynen gidelim. Hadi geldik. Geldik. Tamamdır. Ve girdik. Hazır mısınız arkadaşlar? Neler olacak acaba? Oynaya bastım. Aha. Kaç tane görüyorsun? Aa, çok tatlı bir şeysin sen. Neyse tamam. Evet, zor seviye değil galiba. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Arada bir kasıyor, bir de zor oluyor. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Allah, umarım doğru yapmışımdır. Hadi. Heh. Yanıt 27. Doğru, doğru. 27 yaptım ben de. Bu ne? Kazandık mı? Ne oluyor? Bu ne? <laughs> Kazandık mı bilmiyorum ama. Tamam. Kaç tane görüyorsun? <gasps> Geyiğe bakın. Ne kadar güzel bir şey bu. Wow, bayağı arkadaşımız gelmiş. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ya çok tatlı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane vardı bence. 14 tane tıkladım. Çünkü sayarken tıklıyorum. Yanıt 14. Aa, doğru. Ama ben bunları sayamıyorum. Çok şekerler. Neymiş hangi hayvan? Köpek balığı o kadar tatlı değil bence. Ama yine de tatlı. Bende köpek balığı var. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12. Bir dakika, Zehra arkadaşımız buraya nasıl geldi? Ah, yanlışlıkla tıkladım. Kaç? 12 mi? 10 elmas harcıyoruz arkadaşlar. Evet, ödüllerimizi alalım değil mi? Tamam, 10 elmas harcıyoruz. Of, Sadık Dost yürüyüşü meraklısı. Ne yani, ben Sadık Dost yürüyüş meraklısı arabasını mı kazandım? Bunu mu demeye çalışıyorsunuz? Ben onu havuç sandım. Prenses diyor. Sizsiniz prenses. Bu ne ya? Ama siz beni bilerek şişmanlatıyorsunuz ya. <laughs> Şuna bakın, bu ne? Kardeşim burada kola satılır mı ya? Oo. Bu arada koladan nefret ederim. Siz de içmeyin bence. Ben sevmem. Hiç kola sevmiyorum. Meyve suyu <laughs> severim ben. <laughs> Evet, şimdi 10 elması harcıyorum ve cezamı kullanıyorum. 10 elmasa ne alabilirim? Buradan bir şeyler alabilirim. Saç rengi zaten bir elmas en pahalı. O yüzden ondan alamam ama 10 elmaslı tişört alabilirim. Aynen, şimdi ne alacağıma karar vereceğim. Çok heyecanlıyım. 15 elmaslık harcayamayım. Tamam. Öylesine bir şey alıyorum. Şu inekliği alıyorum o zaman. Hazır mısınız? Aldım. Gitti. Neyse. Evet, şu an beni görmeden siz, ben geri üstümü değiştireyim. 10 elmas harcadım arkadaşlar. Ceza. O kadar boşuna yarıştım ben ya. Ne diyorsunuz siz? Şimdi 3. görevimize geçelim. Şerife Esen demiş. Yarışmayı bitir, Paskalya güncellemesindeki yarışı bitir demiş. Ceza hayvanın olan kartopuyu sat. <gasps> Oh my god, kartopu benim canım ya. Benim gerçekteki kızım gibi bir şey kartopu. <gasps> Ay, onu bitirmem gerekiyor kartopu. Kartopucum gel, annesinin bir tanesi gel. Gel gel. Ya ben seni satmak istiyorum. Bu ne, don giydirmiş tavşan. Yok, bu tavşan da senin. Kartopu, seni seviyorum. Neden böyle bir görev verdiniz? Ya kartopuyu satmak istemiyorum ya. Ay dur. Kartopu. Ya çok korkuyorum. Hop. Tamam ya. Güzel gidiyoruz aslında ama. Şu anda evet, umarım bitirebilirim. Bitiremezsem çok kötü olacak. Hadi bakalım. Wow. Tamam. Gayet güzel. Evet, sonuncusundan geçiyoruz ve aa! Sonuncusundan düştüm. Bu nasıl olabilir? Kartopu. Kartopu, seni seviyorum. Kartopu, şu tipine bakın, sıfatına bakın. Onunla son bir tane selfie çekilmek istiyorum. Evet. Gel bakalım, çekinelim. Evet kartopu gel. Evet, o da yarım çıktı ya. Şansıma bakar mısınız? Neyse, son ihtiyacını bile karşılayamadan satıyorum. Hazır mısınız? Kartopu. Güle güle canım, güle güle. Aa, hepsini büyütememiştim bile. İyi. Of, seni çok seviyorum. Ya 1260 liraya bile de değmez ya. Sattım arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda yok. Kartopu, seni özleyeceğim. Of ya. Neyse arkadaşlar, diğer görevimize geçelim bari. Yaktın beni Şerife, yaktın. <laughs> Görev 4. Ecoş Koş TV demiş ki 16 tane pizza ye. Ceza 3 bardak dolu su iç. 16 tane pizza yiyemiyorum ya. Baga giriyor bende. Hadi. Yani hiç yapmak istemiyorum. Aslında kolay görev gibi gözüküyor ama işte benim bilgisayarda bug var. O yüzden arda arda bir şey yiyemiyorum. Öyle bir sorun var. Evet. 1 2 3 4. Olmuyor ya arkadaşlar. Ya ne yapacağım işte, olmuyor. Şimdi ben de diyordum sabahtan beri, diyordum video başlangıcından beri, bu 3 bardak dolu su ve yanındaki 6 litrelik şişe ne diyordum. Gerçekten şu anda anlıyorum ki, dur bilgisayarın üstüne dökmeyeyim. <laughs> Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Birinci bardağımız. Ben normalde çok su içmeyen bir insanım. Bu arkadaşımız aslında bana iyilik yaptı. Çünkü susuzluk bütün hastalıklara yol açabilir. Birinci bardak bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir şey kalmadı. Ay gücüm yetmiyor galiba. Ben bir bardağı zor içiyorum. Birincide tükendim ben daha. Ay ne yapacağım? <laughs> Umarım kusmam bu videodan <laughs> sonra. Hazır mısınız su? Gerçekten kusmam ya. Bir şeyler yerim atıştırırım. Midem bomboştu ya. Ne olmuş benim mideme? Ay kötü oldum ben bir ya. İçmeye devam ediyorum. Yarım bardak, 1,5 bardak kaldı. 1,5 bardak bitirdim. Bir bu kadar daha var. İyi ya, hemen biter. İnşallah. Evet. <laughs> Bu kaçıncı görevmiş? Dördüncü görev. Uğursuz sayım 4 bundan sonra. Ay bir dakika, karnım biraz dinlendirmeye ihtiyacım var. Resmen var ya suyla doyurdum karnımı. Arkadaşlar ben burada 3 tane arda arda bardak su içiyorum. Siz orada bana kızgınlık işareti yolluyorsunuz. Olacak iş mi? Niye böyle yapıyorsunuz? Bu kadar üstüme gelmeyin. Evet, yarım bardak kalmıştı hala. Bir tek bu kaldı ama. Çok şanslıyım.
Bu arada aralarınızdan kolay sananlar olabilir. Gerçekten midem de biraz boş gibi şu anda. Ya o yüzden 3 bardak arda arda bir de şu boyutlarda olması. Ay çok kötü oldum. Ay midem bulanıyor benim, sanırım devam edemeyeceğim. Ay bir dakika. Ay çok kötü oldum. Ay ne yapacağız? Çok kötü oldum gerçekten. Evet. Midemde şu anda küçük bir göl oluştuğuna göre artık devam edebiliriz. Evet. 5. göreve geçtik. Ay gölüm benim. <laughs> Garip garip sesler geliyor zaten. Elif Korkmaz demiş ki birinin evine gir ve 2 kere kusmuk işareti at ve sonra kalp atma. Ceza en kötü kıyafetlerle bölüm boyu erkek olarak oyna ama sonra düzelt tabii ki, ağır oldu ama neyse demiş. Ağır oldu. Neyse değil, ağır oldu. <laughs> Evet, görev yapmayı deneyeceğim. Yapabilirim umarım. Hemen ben önden gideyim de çünkü birinin yanında mı yap demiş. Bakayım. Birinin evine gir demiş. Yo, birinin yanında yap dememiş. O zaman hemen gitmem lazım. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım gelin arkadaşlar. Ben aradan kaynayıp gideceğim sonra, tamam mı? <laughs> Hadi gelin iyice yanaşın. Ben aradan kaynayıp gideceğim. Hazır mıyız? Ben gidiyorum. Tamam, çabuk çabuk çabuk. Yani yanlış anlamayın, sizden kaçmıyorum. Sizin yanınızdan uzaklaşarak kusmuk işareti olmak istiyorum ki sizin evinize gittiğimi düşünmeyin. Yani sizin evinizde yaptığımı düşünmeyin bilerek. Osman'ın evine giriyorum o zaman. Evet, tamam. Hemen şöyle köşeden döndüm. Hayır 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 hayır, anlatmışsınızdır size. Tamam, 2 kere kusmuk işareti oldum. Ay yapma. Ya çok kötü oldum. Tamam tamam. Merak etmeyin, size şey yapmadım, ben dışarı çıkayım artık. Şimdi 6. göreve geçiyorum. Kübra Ceylan demiş ki 82 tane tişört al yoksa alt da al. Ceza 5 tane acı biber ye. Oy, acı bibere artık doğru ki. <laughs> Acı biber olmaz artık. Çok korkuyorum, umarım yapabilirim ya. Tamam. Of, para yeter. Para kesin yetiyor da. 20 lira da altın yat. Neyse o zaman alt üst alırım. Ayakkabı falan da alacağım. Onlar da eşya sonuçta, öyle düşünüyorum. 3 hatta diğer şeylerden de alayım ki çabuk bitsin, öyle değil mi? Evet. Ama 82 tane almam biraz mümkünsüz gibi geldi bana ama. Ben burada olan her şeyi alayım en iyisi parayla olan. Değil mi? Evet. Acaba nasıl olacak? Oo, yok artık. Şu an bayağı yol.
Parayla olan her şeyi alacağım. Hazır mısınız? Saçlar da dahil olmak üzere. Arkadaşınızın dediğinden fazlasını yapıyorum. Kendime ne yaptım ben ya? Şu an kendime ne yaptım ben ya? <laughs> Neler istediniz benden? Neyse tamam. Abartmıyoruz. Abartmıyoruz. Çok abartmıyoruz. Tamam, cıvıtmayalım işte. <laughs> Hislerimi bozmayalım. Tamam şimdi. Şöyle saçlardan, kıyafetlerden, altlardan, üstlerden, çantalardan devam ediyoruz. Oh, çarşamba pazarına döndü burası. <laughs> Çarşamba pazarına döndü. Valla don falan alıyorum ben. Erkek donu ne varsa alıyorum. Gerçekten. Şu an alacak başka bir şey yok. Arkadaşımızın dediğinden çok daha fazlasını alacağım. Elmaslar hariç her şeyi alacağım. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Bir sağa bir sola. Hadi bakalım. <laughs> Para yeter değil mi ya? Yeter yani. Bayağı var çünkü. Alalım hemen. Maske almıyoruz diyecektim bak, almıyoruz, Allah söyletti. Şimdi şunlardan devam ediyoruz. Paralardan alacağım sadece bu arada. 10 tane daha aldık. O çok iyi. Gözükmüyorum şu an, çok şanslıyım. Bir de düşünsenize biri gelip benimle böyle selfie çekiniyormuş. Ay rezil olurum. <laughs> Öyle değil mi ama, haksız mıyım? Rezil olurum gerçekten. Hızlı hızlı biraz daha hızlı davranıyorum artık. Oh, elmaslardan alıyordum az kalsın. Elmasları bitirmeyelim. Kulaklıklar bitti. Elmaslar kaldı. Elmaslar hariç her şeyi alacağım dedim. Söz verdim o yüzden. Oo, tutmak zorundayım ama şu an. Ya neden ama neden? Pekala tutacağım. Hazırım ben buna, hazırım. Yalnız elmaslı şeylerin bazıları da gerçekten çok saçma oluyor. Aldım gitti kardeşi, aldım gitti. Ya gülüyorlar ya, ayıp ya. Bari güzel kombinlerden başlayayım. Arkadaşlar neden gülüyorsunuz? Siz verdiniz zaten bu görevi bana. <laughs> Hazır mıyız? Kendime mahvettim ya. Ne kadar tipsiz bir şey oldum ben böyle. Evet, devam ediyoruz. Şunlardan devam edelim. Ne oldu gerçekten, iğrenç bir şeye döndüm ya. Çarşamba pazarına döndüm ben. Şimdi ay şu oyun konsolunu da çıkartmak istiyorum. Artık güzel bir şeyler alalım yani, değil mi? Ya bunu alırdım. Neyse, paramı bitirme time şu anda. O yüzden <laughs> kulaklıklardan bir şey kalmadı demiştik. 300 liraya şöyle bir eldiven var. Ya ben kedi miyim? Kedi eldiveni aldım. Vallahi billahi gerçekten. Arkadaşlar bazen çok abartıyorsunuz ya. <laughs> Hadi bakalım yakışacak mı maske alalım. Şunu alalım. Bundan da alalım.
Şimdi 9, 18, 27 falan oldu yani. Bayağı oldu aslında. Wow. Güzel ama 7 eşya aldık biz. 2 eşyayı unuttuk. Of. Ya kafam domatese döndü ya. Gerçekten domates oldu. Kafamı domates yaptım. Sonum ne olacak benim <laughs> arkadaşlar? Evet, bundan alalım o zaman. Evet. Şimdi şundan alalım. Bir de şundan alalım. Bir de bundan, bir de şundan, yandan yandan, şundan bundan. <laughs> Aa, şundan bundan. Boks eldiveniyle çıkıyorum ya. Şuna bak. <laughs> Boksör oldum. İnanmıyorum. Tipe bakın, tipe tipe. Hele şunun tipe bakar mısınız? Bu ben değilim arkadaşlar. Yok. Yok yok, ben çekmeyeyim bir daha bundan. Yok. Şaka şaka. Bu ne? Kılıç. Tamam, 9 tane aldık. Yok artık, parama bakın. Eski halime döndüm, sonunda döndüm. Evet, neden kızıyorsun? Çok mu zaman kaybettirdim size? Özür dilerim. Gelin. Affedin beni, selfie çekinelim. Kartopu mu? Başkası da benim hayvanımın adının aynısını koymuş. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.